Levha hareketlerinin etkileri. Magmadaki akıntıların etkisiyle üzerindeki kıtalar yer değiştirir. Günümüzden yaklaşık dört yüz altmış beş milyon yıl önce Güney Yarımküre'de bir arada bulunan kıtalar magmanın etkisiyle yer değiştirmişler ve bugünkü şeklini almışlardır. Önceden bunlar bir bütün halindeydi. Bu bütünlük magmadaki akıntılar, e, lav akıntıları sayesinde bunlar yer değiştirmişler ve birbirlerinden ayrılmışlardır ve günümüzdeki şeklini almışlardır. Kıta hareketleri günümüzde daha çok levha tektoniği teorisi ile açıklanmaktadır. Bu teoriye göre yer kabuğu altısı büyük olmak üzere birçok levhadan oluşmaktadır. Yani on iki tane levha bulunmaktadır. Bu levhalara bakmış olduğumuz zaman en büyük levhayı Avrasya levhasının oluşturduğunu görmekteyiz. En küçük levhayı da Kokos levhası ismini vermekteyiz. En küçük levhayı da Kokos levhası oluşturmaktadır. Türkiye'nin ana oluşumunda da Arap levhasıyla Avrasya levhasının ne yapması? Çarpışması sonucunda Türkiye bu alanda yer almakta. Bunun sonucunda da Türkiye'de depremler fazlaca meydana gelmektedir. Yani fay hatları yaygın bir şekilde yer kaplamaktadır ve aynı zamanda Türkiye üçüncü zamanda oluştuğundan dolayı da üçüncü zaman sonlarıyla dördüncü zaman başlarında oluştuğu için de deprem alanları fazlaca yer kapladığını görmekteyiz. Bu nedenle bazı levhalar birbirlerinden uzaklaşırlar. Uzaklaşan levhalar arasında magma sokularak katılaşır. Katılaşan magma levhaların birbirinden uzaklaşma alanları boyunca sıralar halinde sırtlar meydana gelir. Bu sırtlara en güzel örnek olarak da Atlas Okyanusu'ndaki sırtlara örnek olarak gösterebiliriz. Bazı levhalarda birbirinden uzaklaşırken bazı levhalarda birbirine yaklaşarak sıkışırlar. Karşılaşan levhanın bir kısmı kıvrılarak yükselirken bir kısmı diğer levhanın altına doğru dalar. Bu dalma sonucunda tortul tabakalara kıvrılarak sıra dağların oluşmasına neden olmaktadır. Dünyaya bakmış olduğumuz zaman Alp, Himalaya kıvrım dağları gibi, Kayalık dağları gibi, Ant dağları gibi, Ural dağları gibi dağlar bu levha hareketleri sonucunda oluşmuş sıra dağlara örnek olarak verilebilmektedir. Bazı durumlarda da levhalar birbirini sıyırarak yatay yönlü yer değiştirirler. Bu yer değiştirmeler sonucunda yeryüzünde büyük depremler ortaya çıkmaktadır. Türkiye'deki örneğin Kuzey Anadolu fay hattında bu tip levha hareketleri gözlenmektedir. Ülkemizde de birçok depremin görülmesinin sebeplerinden birisi de bu levhalardan kaynaklanmaktadır. Levha sınırları ile fay hatları, depremler, volkanik faaliyetler ve sıcak su kaynakları paralellik göstermektedir. Aynı şekilde de Türkiye bir levha hareketlerinin sınırlarında yer aldığından dolayı bunların da Türkiye'de yaygın olduğunu görmekteyiz.
Jeolojik devirler. Dünyanın oluşumundan günümüze kadar geçen süreye biz jeolojik devirler ismini vermekteyiz. Jeolojik devirlerin tespit edilmesinde tortulu, fosilli tortul tabakalar genel itibariyle kullanıldığını görmekteyiz. Birinci jeolojik devrimize bakmış olduğumuz zaman ilkel zaman demiş olduğumuz bu dönem diğer bir ismiyle Prekambriyen olarak adlandırılmaktadır. dört milyar yıl sürdüğü tahmin edilmektedir. Bu dönemde ilk kıta çekirdekleri oluşmuş, algler ve bakteriler gibi canlı türleri oluşmuş ve yeryüzüne yayılmaya başlamışlardır. İkinci döneme bakmış olduğumuz zaman birinci zaman olarak biz bunu adlandırmaktayız. Yeryüzünde tek kıta olan Pangea bu dönemde oluşmuştur. Hersinyen ve Kaledoniyen sıra dağları oluşmuştur. Dünyada gür bitki örtüleri oluşmuştur. Daha sonra bu gür bitki örtüleri kıvrımlar arasında kalarak taş kömürleri yatakları oluşmuştur. Zonguldak taş kömür yatakları bu zamanda oluşmuş, meydana gelmiş alanlara örnek olarak gösterilebilir. Ve bu devir, dev zamanda Türkiye'nin en eski masif arazileri demiş olduğumuz araziler oluşmuşlardır. Türkiye'de Zonguldak çevresi, Kırşehir çevresi, Mardin çevresi, Saruhan, Menteşe çevresi bu dönemde oluşan arazilere örnek olarak gösterilebilmektedir. İkinci zamana bakmış olduğumuz zaman, ikinci zamanda Alp orojenezinin hazırlık safhası olarak görmekteyiz. Bu dönemde kıtalar birbirlerinden ayrılmaya başlamıştır. Büyük oranda tortulaşma ve birikmeler bu dönemde meydana gelmiştir. Kuzey Yarımküre'nin kuzeyinde Laurasia kıtası ve güneyinde ise Gondwana kıtası oluşmuştur. Antarktika, Avustralya ve Hindistan Gondwana kıtasından bu dönemde ayrılmıştır. Güney Amerika ve Afrika birbirinden ayrılmaya başlamıştır. Dinozorlar bu devirde ortaya çıkmıştır. Üçüncü zamana bakmış olduğumuz zaman yeryüzünde şiddetli yer kabuğu hareketleri olduğunu görmekteyiz. Bu şiddetli yer kabuğu hareketleri sonrasında Alp, Himalaya, Kıvrım Dağları bu dönemde oluşmuştur. Buna bağlı olarak Türkiye'de de Toros ve Kuzey Anadolu Dağları bu dönemde oluşan sıra dağlara örnek olarak gösterilebilmektedir. Türkiye'deki fay hatları ve volkanik sahalar bu dönemde meydana gelmiştir. Atlas ve Hint Okyanusu bu dönemde oluşan okyanuslara örnek olarak gösterilebilmektedir. Bugünkü bitki ve hayvan türleri ana çizgileriyle ortaya çıkmıştır. Türkiye'deki petrol, tuz, linyit yatakları bu dönemde oluşmuştur. Anadolu'daki volkanik faaliyetler bu dönemde meydana gelmiştir. Anadolu'da kırık hatları oluşmuş, Türkiye'deki büyük fay hatları bu dönemde meydana gelen olaylardır.
Dördüncü zamana bakmış olduğumuz zaman bu devirde iki olay meydana gelmiştir. Önce dünyada şiddetli bir soğuma meydana gelmiş. Bu soğuma sonucunda İskandinavya, Grönland gibi kara alanları buzullar altında kalmıştır. Daha sonra dünyada günümüz iklim şartları hüküm sürmeye başlamış, iklim ılımanlaşmıştır. İstanbul Çanakkale Boğazı oluşmuş, Egeit Denizi'nin çökmesi, Egeit karasının çökmesiyle Ege Denizi bu dönemde oluşan yerler arasında gösterilebilmektedir. Batı Avrupa, İskandinavya, Kanada gibi karalar buzullar altında kalmıştır. Anadolu'da tekrar bu dönemde yükselme meydana gelmiştir. Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Ege bölgesinde volkanik araziler oluşmuştur. Özellikle Manisa Kula Tepeleri gibi Doğu Anadolu bölgesindeki Süphan, Nemrut, Ağrı Dağı gibi dağlar bu dönemlerde oluşan volkanik arazilere örnek gösterilebilir. Ve bu dönemde ilk insan ortaya çıkmış ve yeryüzüne dağılmaya başlamıştır. Enerjisini yerin derinliklerinden alan ve yeryüzünün oluşumunda olumlu etkiye sahip olan kuvvetlere biz iç kuvvetler ismini vermekteyiz. İç kuvvetler kendi içerisinde dört başlık altında toplanmaktadır. Dört ana grupta toplanmaktadır. Bunlara bakmış olduğumuz zaman orojenez, epirojenez, volkanizma ve depremler, seizma hareketleri olarak bunları adlandırabiliriz. Birinci oluşumumuz dağ oluşum hareketleri, orojenez. Orojeneze bakmış olduğumuz zaman geniş yer kabuğu parçaları yan basınçların etkisi altında kalarak iki tür hareket gösterirler. Bunlardan birinci hareket kıvrılma. Tabakalar yumuşak olursa kıvrılarak yükselirler veya alçalırlar. Tabakalar sert olursa kırılırlar. Kırılarak yükselirler veya alçalırlar. Kıvrılma sonucunda biz yüksekte kalan kesimlere antiklinal, alçakta kalan kesimlere ise biz senklinal ismini vermekteyiz. Kıvrılma alanlarına demiştik ki yüksekte kalan kesimlere antiklinal, alçakta kalan kesimlere de senklinal ismini vermekteyiz. Burada da bir antiklinal alanını görmekteyiz. Tabakalar yumuşak olduğundan dolayı kıvrılarak bu alanlar yükselmişler, yükselmişler ve sıra dağları oluşturmuşlardır. Dünyadaki en büyük kıvrım sistemleri bu şekilde oluşmuştur. Bunlara da bakmış olduğumuz zaman Alp Himalaya Dağları, Ural Dağları, Türkiye'deki Toros ve Kuzey Anadolu Dağları, Kayalık Dağları, Ant Dağları gibi dağlar bu dönemde bu şekilde oluşan dağ grubuna girmektedir. Ve birinci zaman başlarında oluşan Kaledoniyen ve Hersiyen kıvrımları da bu şekilde oluşan dağ gruplarını örnek olarak gösterebiliriz.
İkincisinde kırılmaya bakmış olduğumuz zaman dedik ki sert yer kabuğu parçaları yan basınçların etkisine dayanamayarak kırılarak yükselirler ve alçalırlar. Yüksekte kalan kesimlere biz horst, alçakta kalan kesimlere ise graben olarak ne yapmaktayız? Adlandırmaktayız. Türkiye'deki horstlar genel itibariyle tek dağları oluşturmakta. Bunlar da Kaz Dağları, Boz Dağları, Yunt Dağları ve Aydın Dağları Türkiye'de horstları oluşturan dağlardır. Bunlar arasından akan Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes gibi akarsular da Türkiye'deki graben ovalarını oluşturmaktadır. Bu alanlardaki horst ile graben arasındaki bu çatlak alanlarına biz fay hattı ismini vermekteyiz. Bunların Türkiye'de en fazla bulunmuş olduğu yere bakmış olduğumuz zaman kıyı Ege'de horst ve grabenlere yaygın olarak rastlanılmaktadır. Türkiye'deki dağların büyük bir kısmı Alp orojeni sonucunda oluşmuştur. Alp orojenezi Kuzey ve Güney Anadolu'daki alanlarda kıvrılma, Batı ve yer yer Doğu Anadolu'da ise kırılmalara neden olmuştur. Türkiye'deki dağlara bakmış olduğumuz zaman Türkiye'deki dağlar orojenik, yani kıvrılma ve kırılma hareketleri sonucunda oluşan dağlar, bir de volkanik dağlar olmak üzere üç ana grupta toplayabiliriz. Türkiye'nin kuzeyindeki dağlar kıvrılma sonucunda oluşmuştur. Özellikle bunlar biz Kuzey Anadolu dağları olarak adlandırmaktayız. Küre, Ilgaz, Köroğlu dağları Kuzey Anadolu dağları içerisinde yer alır. Canik Dağları, Giresun Rize Dağları bunlar Kuzey Anadolu dağ grubu içerisinde yer almaktadır. Nemrut, Süphan, Tendürek, Küçük Ağrı, Büyük Ağrı, Karacadağ gibi dağlar da volkanizma sonucunda oluşmuş dağlardır. Toroslar da kıvrılma sonucunda oluşan dağ grubuna girmektedir. Bunları Batı Toroslar, Orta Toroslar ve Güneydoğu Toroslar olarak üç grupta toplamaktayız. Güneydoğu Toroslar'da da Bolkar, Aladağ, Tahtalı, Binboğa Dağları, Nur Dağları gibi dağlar yer almaktadır. Ege'de de kırılma sonucunda oluşan dağları görmekteyiz. Bunlar da Kaz Dağları, Boz Dağları, Yunt Dağları, Aydın Dağı gibi dağlar da Türkiye'de horstlar sonucunda, yani kırılma sonucunda oluşan dağlara örnek olarak verilmektedir. Türkiye'nin genel yeryüzü şekillerinin özelliklerine bakmış olduğumuz zaman Türkiye ortalama yükseltisi fazla engebeli bir ülke olduğunu görmekteyiz. Türkiye'nin ortalama yükseltisi yaklaşık olarak bin yüz otuz iki metredir. Bunun sonucunda Türkiye'de belirli özellikler ortaya çıkmıştır. Yer şekillerinin engebeli olduğu Doğu Karadeniz, Yukarı Kızılırmak, Yukarı Fırat bölümleri gibi yerlerde kısa mesafelerde iklim şekilleri değişmektedir ve tarım ürünleri ile bitki örtüsü bu alanlarda farklılık göstermektedir.
Akarsuların enerji potansiyelleri fazladır çünkü yükselti ve eğimin fazla olduğu yerlerde akarsuların enerji potansiyeli fazla olmaktadır. Bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde de erozyon yaygın olarak görülmektedir. Türkiye'de yükseltinin batıdan doğuya doğru artması sonucunda sıcaklık ortalamaları düşüktür. Kışlar daha soğuk ve uzun sürer. Yazlar kısa ve serindir. Tarım ürünü ve bitki örtüsü çeşitliliği az olmaktadır. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi de fazla olmaktadır. Bu, Türkiye'de yükseltinin batıdan doğuya doğru artmasının sonuçları olarak gözükmektedir. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağlar denize paralel uzandığı için ise denizel iklimin etki alanı dardır. Çünkü Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları ılıman iklimin içerilere sokulmasını engellemiş, içerideki karasal iklim şartlarının da kıyılara sokulmasını engellemiştir. Buna bağlı olarak da iç kesimler ile ulaşım zordur. Kıyılarda koy, körfez, liman az olmaktadır. Falezli kıyılar bu alanlarda yaygın olarak bulunmaktadır. Özellikle Doğu Karadeniz gibi, Akdeniz gibi yerlerde falezli kıyılara fazlaca rastlanmaktadır. Ege bölgesinde dağlar denize dik uzandığı için ise denizel iklimin etki alanı geniştir. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım kolaydır. Geçitlere ihtiyaç yoktur. Koy, körfez, limanların, doğal limanların sayısı fazladır. Kıyılarda girinti ve çıkıntı fazladır. Girinti ve çıkıntı fazla olduğundan dolayı kıyıların gerçek uzunluğu ile kuş uçuşu uzaklığı arasındaki fark da fazla olmaktadır. Yer şekilleri sade olan İç ve Güneydoğu Anadolu'da ise geniş alanlarda aynı iklim şartları görülür. Çünkü yer şekilleri fazla değişiklik göstermemektedir. Tarım alanlarının oranı fazladır. Bölge içinde ulaşım kolay sağlanır. Yol yapım maliyetleri düşüktür. Çünkü fazla engebe olmadığından dolayı yol yapım masraflarını düşürmüştür.